Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kitap fuarına gidiyoruz. Videoyu sonuna kadar izlemenizi öneririm. Çünkü Maral Atmaca, Dilara Keskin, Beyza Alkoç, bütün yazarları bu videoda bulabilirsiniz. İyi seyirler. Bu sıra beklenir mi? İşte sıkıntı orada. Arkadaşlar bu arada bu video için çok uğraşıyorum. Like atıp abone olursanız çok sevinirim. Siz bu ne? Vallahi bilmiyorum, beklemem belki de. Çünkü çok fazla. Şimdi Ebrar kuzenim vardı burada. Onu bulmaya çalışıyorum. Eylül. Çektin mi baştan sona? <laughs> Ben bu arada video çekiyorum. Merhaba de.
Merhaba.
Merhaba, sen de mi geliyor? Ebrar, bu sırayı bekleyecek miyiz?
Eylül sen bir de az önce görseydin bir sürü insan çıktı.
Anam gördüm bak, orada oturuyor. Ebrar bir şey söyleyeceğim. Cidden bunu bekleyecek miyiz? Sen nasıl bekliyorsun on bir buçuktan?
Eylül burada boşuna oturmadım.
Mal mısın? Lan yine mi ördürdün saçını?
İlk az önce bir on dakika önce falan geldi ve insanlar çığlık falan attı on saat.
Yaklaştık şimdi, göreceğiz onu. Ebrar bekle. Elim ayağım titriyor.
Oh my god.
Aman tanrım.
Abi Ee, şeyi enkazı aldım. Enkaz altındaki.
Evet.
Ne dedi?
Lan biz Türk'üz lan.
Sanki
Bu arada şu sıraya bakın. Yani ben hayatımda bu kadar uzun sıra gördüysem ne olayım?
biz bir de Cam Piramit'teki fuardaki sıraya uzun diyorduk. Orada bekleseydik de şimdi beklemeseydik keşke.
Beklenir mi ya? Beklenir. <laughs> E ben ne düşünüyorsun sıra hakkında?
Ne haber Eylül?
Ebrar.
Ne?
Beyza Alkoç gerçekten en sevilenlerden, en çok dolu olan burası zaten.
Bir dakika kitabını.
Ne yapıyorsun? Helal olsun buradakilere. Dur bir.
Sıradaki. Osman. Kardeş şu telefonu alsana.
Şimdi şöyle bir size de kitaplarını gösterelim. Şöyle büyük bir kitaplar var böyle.
Nerede? Bir güvenlik falan. Merdivenler çok karışık.
Maral Atmaca'nın eksi ikinci katta dediler. Arıyoruz bakalım. Asansördeyiz. Çek.
Altıma sıçacağım.
Allah'ım ya niye bu kadar sıra var? Bir in... Lan o kadının çok seveni var. Buraya nasıl burası? Ha.
Aa,
Ay burası çok soğuk, çok güzelmiş. Lan bu ne?
yazarlar toplanmış.
Antalya'da bütün yazarlar toplanmış. <laughs> Evler çok azmış değil mi? Maş. Ah. Şöyle Eber'la param aldık. Çok sıkıldık yani. Birazdan da yine aynı sıraya geri döneceğiz. Biraz gez. Hı?
Bence al kitap.
Kitap almayacağım. Ay ben.
Bak.
Umarım videomu beğenmişsinizdir. Biz çok mutluyuz bugün. Bye bye.